Hoş geldiniz. Bu videoda üç Temmuz altın fiyatları ne kadar oldu bundan bahsedeceğim. Henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Gram altın ne kadar? Altının gramı an itibarıyla dört yüz doksan sekiz liradan işleme alınıyor. Çeyrek altın ne kadar? Çeyrek altın alış fiyatı bugün sekiz yüz beş virgül doksan lirada bulunurken aynı dakikalarda satış fiyatı ise sekiz yüz yirmi üç virgül on lirada konumlanmış durumda. Cumhuriyet altını bugün ne kadar? Geçtiğimiz günlerde alış hem de satış fiyatı üç bin liranın üstüne çıkan Cumhuriyet altınının an itibarıyla alış fiyatı üç bin iki yüz on beş virgül yetmiş, satış fiyatı ise üç bin iki yüz seksen T L yetmiş kuruş.
yirmi iki ayar
Bilezik bugün ne kadar?
yirmi iki ayar bileziğin
Gram fiyatı bugün alış fiyatı dört yüz elli iki virgül elli dört, satış fiyatı ise dört yüz elli beş virgül altmış beş liradan işlem görüyor. Teşekkür ederim, başka videolarda görüşmek üzere.